Zirvede kalmak istiyorsanız doğru yerdesiniz.
Özel Öğretmen YouTube kanalına yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda 10. sınıflar tarih dersi 1. dönem 1. yazılı soru örneklerini bir kez daha hatırlatmak istiyoruz sizlere. İlk soruda Türk tarihinde ilk tersane ve donanmayı kurarak denizcilik alanında Türk devletlerine örnek olan beylik hangisidir? Denizcilik deyince aklımıza hemen Çaka Beyliği gelsin arkadaşlar. Onun için buraya Çaka Beyliği şeklinde ilk kısa cevabımızı vermiş olalım böylelikle. Moğollara karşı Anadolu'yu emniyete almak için Konya, Sivas ve Kayseri'nin surlarını güçlendiren sultan kimdir? Tabii ki Sultan 1. Alaaddin Keykubat'tır arkadaşlar. Sultan 1. Alaaddin Keykubat diyelim arkadaşlar. Evet, bu sultana lütfen iyi dikkat edin. Bu surları güçlendiren insanlar, böyle sorular geliyor arkadaşlar. 1187'de Selahaddin Eyyubi komutasındaki İslam ordusunun Haçlıları yenilgiye uğrattığı savaş hangisidir ifadesi Hittin Savaşı'nı aklımıza getiriyor arkadaşlar. Hittin Savaşı ne zaman ve kimler arasında yapılmıştır şeklinde de sorulabilir. Unutmayın, 1187'de Selahaddin Eyyubi komutası İslam ordusuyla Haçlılar arasında yapılan savaş nedir diye de sorulabilir. Burada olduğu gibi aman dikkat edin, bu tarihlere, bu savaş isimlerine ve kimler arasında yapıldığını muhakkak bu tarz sorular geliyor. Danişment Gazi'nin destansı başarılarını anlatan Türk Edebiyatı'nın önemli eseri hangisidir? Yine isminden alındığı üzere Danişmentname diyoruz arkadaşlar bu esere. Danişmentname denir şeklinde yine kısa cevabımızı veriyoruz. Bizans kuvvetlerinin Selçuklulara yenilmesiyle Türk beylerin Anadolu'ya yönelmesini sağlayan savaş hangisidir? Evet, Selçuklular Bizansları yenince Türk boyları, Türk beyleri Anadolu'ya doğru bir akın etmeye başladı arkadaşlar. Bu savaş Anadolu'nun aslında kapılarını bize açmıştı. Pasinler Savaşı diyoruz. 1048 Pasinler Savaşı arkadaşlar. Evet, Pasinler Savaşı'nın önemi nedir diye sorulursa da Türk beylerinin Anadolu'ya yönelmesini sağlayan savaş şeklinde de yine bir başka soru şekli gelebilir. Önemini muhakkak bilin arkadaşlar. Anadolu'da hangi savaştan sonra beylere fetih izni verilmesini ve ilk Türk beyliklerinin kurulmasını sağlamıştır? Bu bahsettiğimiz savaş da yine 1071 Malazgirt Savaşı'dır arkadaşlar. Evet, Malazgirt Savaşı Şeklinde cevabımızı verelim. Anadolu'nun kapıları artık sonuna kadar açılmış. İlk Türk beylikleri de Anadolu'ya yönlenmişler. Pasinler Savaşı, arkasından da Malazgirt Savaşı. Artık Anadolu kütür kütür Türklerin olmaya başlamış arkadaşlar. Anadolu'da Gürcülerle savaşıp Danişmentlilerle birleşerek Haçlılara karşı savaşlarda Türkiye Selçukluların yanında yer alan beylik hangisi? Bakın bir sürü özellik var. Bu beyliğe biz Saltuklular diyoruz arkadaşlar. Şuraya da Saltuklular şeklinde cevabımızı verelim. İznik'e kadar bütün Anadolu'yu ele geçiren ve 1077 tarihinde Türkiye Selçuklu Devleti'ni kuran kimdir? Evet, Selçuklu'nun kurucusunu soruyoruz. Tabii ki Kutalmışoğlu Süleyman Şah'tır arkadaşlar. Hemen yazalım. Kutalmışoğlu Süleyman Şah şeklinde yine kısa cevabımızı verelim. Buradaki bilgiye lütfen dikkat edin. Kutalmışoğlu Süleyman Şah kimdir diye sorulursa da vereceğimiz cevap belli. Türk beylikleri Anadolu şehirlerini yeniden inşa ve imar ederken nelere dikkat etmişlerdir? Tabii ki kafalarına göre değil arkadaşlar. Ticaret yollarının kontrolü onlar için önemli. Hemen yazalım. Ticaret yollarının kontrolü, askeri güvenlik ve şehir planlamasına dikkat, savunma, altyapı, imar, ekonomik kalkınma, kültürel miras ve toplumsal dengelere dikkat etmişlerdir arkadaşlar. Toplumsal dengelere dikkat etmişlerdir diyelim. Evet, bu maddeleri tane tane de yazabilirsiniz. Bu şekilde açıklama olarak da yazabilirsiniz arkadaşlar. Türk beylikleri Anadolu'yu imar ederken bunlara muhakkak bakmışlar. Anadolu'nun Türkiye olarak adlandırılmasında hangi olaylar etkili olmuştur? Evet, Anadolu bir yerden sonra Türkiye olarak ifade edilmiş. Artık Türklerin yurdu olarak ifade edilmiş. O da ikinci ve üçlü Haçlı seferleri sırasında, hemen yazalım. İkinci ve üçüncü Haçlı seferleri sırasında Türklerle dolu olarak gördükleri, Türklerle dolu olarak gördükleri ve onların büyük bir gayretle savundukları Anadolu'yu bundan böyle Türkiye olarak anmaya başlamışlardır arkadaşlar. Evet, bu da önemli. Yani yine Haçlıların, Bizansların 2. ve 3. Haçlı seferlerinde biliyorsunuz 4 tane büyük Haçlı seferler var. Hepsinde görüyorlar ki Türkler Anadolu'da akın akın gelmişler. Hep her yer Türk. Dolayısıyla artık Anadolu değil, orayı Türkiye olarak benimsemeye başlamışlar. Türklerin oradaki yoğunluğundan dolayı. Evet, 11. sorudayız. Köse Dağı Muharebesi Anadolu Türk siyasi birliğini nasıl etkilemiştir? Arkadaşlar biliyorsunuz ki 1243 Köse Dağı Savaşı'nın kaybedilmesiyle Anadolu Selçuklu Devleti, hemen yazalım. Anadolu Selçuklu Devleti kendisine bağlı olan uç beylikleri, kendisine bağlı olan uç beylikleri üzerindeki denetim gücünü kaybetmiş. Üzerindeki denetim gücünü kaybetmiş çünkü savaşta yenildi arkadaşlar. Dolayısıyla gücünüzü de kaybediyorsunuz. Bu gücü, uç beylikleri üzerindeki gücünü kaybetmiş ve beyliklerin birer bağımsız devlet olarak ortaya çıkışına Zemin hazırlamıştır diyelim arkadaşlar. Bu savaşı kaybetmesi bütün beyliklerin kendi başlarına hareket etmesine sağlamışlar. Çünkü 1243 Köse Savaşı'nda arkadaşlar biliyorsunuz ki Moğollarla yapıldı ve Anadolu Selçukluları burada yenildiler. Haliyle bunu fırsat bilen beylikler de biliyorsunuz ki kendi bağımsızlıklarını kendi kafalarına göre hareket etmeye de devam ettiler, başladılar. Unutmayın arkadaşlar, 1243 Köse Dağı Savaşı'nı kaybetti Anadolu Selçuklu Devleti. Oğuzların Anadolu'yu yurt olarak seçmesinde etkili olan nedenlerden iki tanesini yazın. Evet, Oğuzlar Anadolu'yu niye seçti arkadaşlar? Birincisi Anadolu'nun ticaret yollarının üzerinde bulunması arkadaşlar. Para önemli çünkü ticaret yolları üzerinde bulunması diyelim. Bir diğer özelliğimize de denizlerle çevrili stratejik bir konumda yer alması arkadaşlar. Denizlerle çevrili stratejik bir konumda olması diyelim. Yine bunların haricinde söyleyebileceğimiz şeyler var. Anadolu topraklarının verimli ve hayvancılığa uygun olması diyebilirsiniz. Siyasi yapısının çalkantılı olması diyebilirsiniz. Anadolu nüfusunun az olması gibi şartlar etkili olmuş diyoruz. Haliyle Oğuzlar bu fırsatları değerlendirerek Anadolu'yu yurt olarak benimsemişler arkadaşlar. 13. soruya geçiyorum böylelikle. Haçlı seferlerin en önemli dini nedeni nedir? Evet, din. Haçlı seferler 4 kere gidip gelmiş. En önemli sebebi arkadaşlar Kudüs'ün Müslümanlardan geri alınmak istenmesi. Evet, asıl dini mesele bu. O zaman Kudüsler Müslümanların elindeydi biliyorsunuz. Şehir, nahiye ve kasabalarda adaletin temsilcisi olarak Osmanlı idarecisi hangisidir? Evet, adalet deyince aklımıza kadı askerler gelsin arkadaşlar. Şöyle de kadı asker denir şeklinde yine cevabımızı verelim. Evet, adalet deyince kadı askerler aklımıza gelsin böylelikle. Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulan ilk Türk beyliklerinin karşılarına kuruldukları yerleri yazınız. Evet, ilk Türk beyliklerine dikkat edin arkadaşlar. Kim kurdu, nerede kurdu, bunlar önemli soru geliyor. Saltuklular biliyorsunuz ki arkadaşlar Erzurum civarında kuruldu. Onun için şöyle Erzurum yazalım. Mengücekler yine onların komşusu Erzincan bölgesinde. İnal oğulları arkadaşlar yine aşağıda güneydoğuda Diyarbakır çevresinde.
Artuklular yine Diyarbakır yani İnal oğullarına komşuydular. Onlar da Mardin çevresinde. Danişmentler de arkadaşlar Orta Anadolu'da Sivas, Çorum ve Tokat bölgesinde arkadaşlar. Sivas, Çorum ve Tokat bölgesinde şeklinde cevaplarımızı verelim. Bunların kuruldukları yerler çok önemli. Aman dikkat arkadaşlar, soru geliyor. Türkiye Selçukluların son dönemlerinde batıdaki uç beyliklerinin nüfusunun artmasının en önemli nedeni neydi? Neden batıdakilerin nüfusu artıyor arkadaşlar? En önemli sebebi Moğolların Türkmenlere yaptığı baskı arkadaşlar. Doğuda Moğol diye bir bela vardı Türklerin başında. Dolayısıyla onların yaptığı baskılar batıya doğru göç etmelerini sağlıyordu. Onun için bunu yazalım. Moğolların Türkmenlere yaptığı baskılar diyelim. Evet, son iki sorudayız arkadaşlar. Bu videomuzun artık nihayetinde sonuna doğru geliyoruz. 18 soruyu sizlere anlatmaya çalıştık. Anadolu'daki ilk medrese olarak bilinen Tokat Niksar'daki Yağıbasan Medresesi hangi beyliğe aittir? Evet, hangi beyliğe ait bu medreseyi kim açtı arkadaşlar? Tabii ki o bölgede kurulan Danişmentler Sivas, Çorum ve Tokat civarında kuruldu demiştik ya. Dolayısıyla eserlerde bırakmışlar. Yağıbasan Medresesi Danişmentlilere aittir arkadaşlar. Evet, bunu da hatırlattık bir kez daha. Son sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'da kurulan ilk dönem beylikler arasında yer almayan ve Türkçeyi resmi devlet dili olarak kabul eden? Arkadaşlar şu çok önemli bilgi. Türkçeyi resmi dil olarak kabul eden ve kullanan ilk beylik Karamanoğulları'dır arkadaşlar. Buraya da Karamanoğulları şeklinde cevabımızı yazalım ve bugünkü tarih videomuzun da sonuna gelelim. Arkadaşlar görüldüğü gibi kanalımızın ismi Özel Öğretmen. Abone olmayı unutmayın lütfen parolasıyla. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Videomuzu beğenip abone olmayı, sınıf arkadaşlarınızla kanalımıza davet etmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalmaya devam edin.